Isırgan,
Ha.
pazı, soğan, taze soğan, kuru soğan, ıspanak, çökelek, keş, peynir, zeytinyağı,
Pazı, soğan, ıspanak, oo, daha ne? Zeytinyağı da var tabii.
Evet, doğal zeytinyağımız.
Daha ne olsun? Buraların doğal zeytinyağı kendinden.
organik.
Harika ya. Herkes kendi yapıyor.
Vallahi doğru.
Gel, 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 gözlemeye gel, gözlemeye.
Ne güzel. Gel. Hadi o zaman.
Gel ana.
İnce giyerim ince pembe yakışır gence. İnce giyerim ince pembe yakışır gence. Adam bir hoş oluyor sevdiğini görünce. İnsan bir hoş oluyor sevdiğini görünce. Oo sen yana ben cama. Oo sen yana ben cama. İkimizin resmini çıkarsınlar yan yana. İkimizin resmini çıkarsınlar yan yana. Derelerin çakılı nereden aldın akıllı? Derelerin çakılı nereden aldın akıllı? Döne döne oynuyor ağabeyimin çakırı. Döne döne oynuyor ağabeyimin çakırı. Oo sen yana ben yana. Oo sen yana ben cama. İkimizin resmini çıkarsınlar yan yana. İkimizin resmini çıkarsınlar yan yana. Oo sen yana ben cama. Oo sen yana ben cama. İkimizin resmini çıkarsınlar yan yana. İkimizin resmini çıkarsınlar yan yana.
Oo, teşekkürler. Ağzına sağlık
Ah.
Ağzına yüreğine sağlık.
canım benim.
Ya sizin gönlünüzün güzelliği sağ olsun, var olsun. Ben böyle insanları gördüm hiç böyle buralardan gitmeyesimiz gelecek bizim.
Allah gitme kızım.
Hiç böyle bir program gelmiyor bura bizim köye.
Gitme.
İlk kez mi böyle bir
İlk kez
Evet,
şey oluyor?
sen geldin Sevcan Hanım.
ilk kez.
Teşekkür ederim canım benim. <laughs> İlk kez sen geldin vallahi.
Parkımızı ilk kez biz gel.
Hiç kimse gelmiyor buraya.
İlk sen gel.
Kendileri kaybeder.
Evet.
Gelmeyen kendi kaybeder. Gelen böyle güzel muhabbet
Tabii.
Sen geldin yetti bize.
kazanır, güler yüz kazanır. Değil mi? Daha da kimse lütfen gel.
Evet.
Bizden görüp gelmeyin.
Bence de.
<laughs>
Bence de.
Sen geldin gittin.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sizin burada bunlara gözlemeye başka bir şey, börek mi diyorsunuz?
Börek diyor.
Peki saç böreği diyorsunuz.
Saç böreği. Evet.
Saçlı.
Ekmeğe?
Yuka derik, bazlama derik.
Yufka. Ha, anladım.
Yuka
Yuka.
Sizin burada da şey yapılıyor mu?
ekmeği deriz.
Genelde ha, yufka. Anadolu'da hani genelde şeydir. Ekmeği bundan yaparlar işte. Toplu yaparlar.
Evet evet, biz de öyle yaparız.
Evet, yaparız,
Siz de öyle yapıyorsunuz
Biz de öyle
yaparız.
değil mi?
yaparız. Biz de öyle yaparız.
Böyle kilolarca falan
Çok
Evet evet evet.
unla.
böyle böyle
Aynen.
50 kilo, 50 kilo undan, 25 kilo undan yaparız.
leğenlerde yığılı yaparız.
Kuruduruk, çok güzel pişiririk onu. Böyle yığar, evet.
Böyle üst üste yığarsın.
Onu istediğimiz zaman ıslatır yerik.
Sonra ıslatın. Çok güzel. Hadi bir tane daha türkü söyleyeyim ben. Dertli bir türkü söyleyeyim. Ama tabii ki biz dertlenemeyiz yani. Öyle bir lüksümüz yok. Bununla da keyifleniriz biz.
Tabii. Tabii ki keyifleniriz.
Değmen benim gamlı yaslı gönlüme, değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım ay. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım ay. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde, çok ağladım Mecnun gibi çöllerde. Ferhat gibi şirin yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım ay. Ferhat gibi şirin yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım ay. Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem. Ut kemali çalmazsa aynalı körüğe de binmem. Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem. Oğlanın adı Ömer, <laughs> belimi sıktı kemer. Oğlanın adı Ömer, helal. Belimi sıktı kemer. Benim ince belime, benim ince belime yakışır gümüş kemer. Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem. Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem. Ut kemani çalmazsa aynalı körüğe de binmem. Gel dağları aşalım, hilalde buluşalım. Gel dağları aşalım, hilalde buluşalım.
Girelim biz kol kola, girelim biz kol kola, çamlıkta dolaşalım, aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem. Ot kemani çalmazsa aynalı körüye de binmem. Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem. Ot kemani çalmazsa aynalı körüye de binmem. Sevgili izleyicilerimiz, Nazilli'nin Alamut köyündeydik bugün. Gördüğünüz gibi yanımdaki hanımefendilerin enerjisi eminim ekrana da inanılmaz yansımıştır. Buradaki insanların uzun ömürlü olmasının bir tesadüf olmadığını burada hepimiz şu an canlı canlı yaşayıp gördük. İnsanların yüzündeki, kalbindeki mutluluk her şeye yansıyor. Bütün hayata, bütün ilişkilere, çocukla anne ilişkisine, eşle karı koca ilişkisine, anne baba ilişkisine, yani kısacası insan ilişkisine her şey yansıyor. Mutluluk hiç öyle uzaklarda değil, küçücük şeylerde. Şurada şu an burada oturduğumuz an işte mutluluk bu kadar. Biz bunu yaşadık, koyduk cebimize, yolumuza devam ediyoruz. İnanılmaz güzel bir anı bıraktınız bizde. Sizi hiç unutmayacağız.
Biz de sizi
Bütün köyünüzün nezdinde bütün herkese selamlarımızı iletin, olur mu?
çok çok teşekkür.